Bugün bir misafirlikteyiz ve bakın arkada havuz var ve ben şimdi o havuzdan daha yeni çıktım. İçin ve size bir video paylaşmak istedim. Arkadaşlar şimdi minicik yerde yirmi dört saat. İnanabiliyor musun ya? Evet, oturdum ve videomuz başlasın. Başlasın. Ay, oyuncak oldu. Size de göstereceğim. Şöyle bir ayıcık. Böyle bir şey. Sonra bu. Benim bu çok ilgimi çekti bakın. Artık suda yüzüyor. Ama heh, işte o en sevdiğim şey. Ben çocuk gibi oynuyorum. Evet bakın. Zamansızlık ilk başta. Şuna bakın ya. Bakın burada düğmeleri var. Bakın. Bakın burada düğmeleri var. En merak ettiğim şey de bu ya. Zamansızlık. Ha. Bir de popit de varmış. Oynayayım bari bulmuşken. Saat şu an kaç bilmiyorum. Neyse işte popit. Bakın burada bez gibi bir şey var. A B C C de oynuyor. Aa bakın. Zamansızlık ilk başta. Sonra hep geriye kalacak bilmiyorum. Bu ne lan? Aha patlamıyor. Burası bana be. Ay, tüm oyuncakları da çıkardık. Neyse böyle bakacağız artık. Ha, bu diş kaşımamak için. Sonra bir de.
Çıngırak. Bu köpek çalışıyor mu ya? Yok, çalışmıyor. Zamansızlık başlar. Sandım hep kalacak. Dedim hadi hissettirmiyorsa. Boşa dökülen yaşlar. Gökyüzüne nasıl? Bakın burada böyle bir şey. Bak şurada kolu var. Sonra o koluna göre bakın burası açılıp kapanıyor. Ev gibi. Zamansızlıkla başlar. Sandım hep dünya kalacak. Hissetmiyor. Hissetmiyorsan boşa dökülen yaşlar. Arkadaşlar bir kolye oyuncak var ama ben bununla oynarım. Bununla da oynarım. Bununla oynamam, bununla oynamam, bununla oynamam, bununla oynamam. Bununla oynamam. Popit de oynamam. Bununla oynamam, bu ne? Bununla da oynamam, bununla da oynamam, bununla da oynamam. Bununla da oynamam. Bununla oynarım. Bununla da oynarım. Bunu koyalım. Koyalım. Evet, kapatalım. Şimdi en sevdiğim şey bu oldu. Arkadaşlar burada bir gün bu balon oynamam ya. Yok oynamam. Popit oynayalım biraz. Arkadaşlar siz şu şarkıyı biliyor musunuz? Bir dakika yine. Hepsini patlattık. Bakın hiçbir şey yok. Şimdi şarkıyı biliyor musunuz? Bir dakika yine olmadı. Bakın böyle bir şarkı. Bakın böyle. üç, iki, bir. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Duymuş olabilirsiniz. Ya arkadaşlar şöyle bayıldım ben. Bakın döndüreceğim. Başı dönüyor. Başka. Bakın elimde döndürüyorum. Ya çok güzel sulu sulu. Zamanı kalk başka. Esas sensin. Allah Allah hadi. Ay arkadaşlar bunu çok beğendim. Sırtım. Kırk ayak. Bakın kaç ayak var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on altı. on altı tane ayak. Bu ne on altı? Şuna bakın. Ben bu oyuncağı çok beğendim. Size almanız için öneriyorum. Bakın. Böyle bir oyuncak alacaksınız. Sonra da bakın. Şuralarda tuşlar var görüyorsanız. Bakın iyice göstereyim. Bakın. Tuşlar var şuralarda. Şimdi bunu hareket ediyor. Kafası böyle oynuyor. Şarkı söylüyor. Sonra bakın. Şu içeride de şeyler var. Bu oyuncu açık duruyorsunuz. Ondan sonra bakın içeride bunlar var. Bakın şimdi. Değişik ses çıkaracak. Bakın ben de bakın basıyoruz. Bak şöyle bir tane tuş var. Bu da var. Bakın kafası da dönebiliyor. Çok tatlı bir şey. Saat bilmiyorum saat kaç.
Oha, bembeyaz yaptım lan. Lan bu nasıl kaşıyış, benim tırnaklarım mı sana? Zamansızlık yok başka. Sanırım kalacak. Bakın şimdi bu tırtılcık size bir şey yapacakmış. Zamansızlık yok başka. Sandı hep bir kalacak. Hissetmiyor işte. Defat hissetmiyorsan. Boşa dökülen yaşlar artık gözüme masraf. Hoşsun başkasını bulursun, kafana takma. Zamansız. Bak şimdi çok komik bir şey yapacağım. Zamansız. Bu tırtıl buraya koy. Zamansız. Seni şerefsiz. Neyse. Bakın böyle bir şey. Yoruldum. Ben Popit oynayayım. Zamansız başka sanırım hep ben kalacağım. Hissetmiyor işte, iltifat hissettirmiyorsan. Hoşa külen yaşlar artık gözüme masraf. Hoşsun başkasını bulursun, kafana takma. Bombardi, bombardi. Bakın, bombardilo. Heh, şimdi buldum. Bombardilo, krokodilo, seçmiyor, yonilo. Bir, iki, üç, dört. A, B, C, İnamıyor şu Bakın size tavsiye ediyorum. Bunu tekrardan almanız lazım. Sivri ısırdı herhalde. Bakın bunu tekrar söylüyorum. Tekrardan almanız lazım. Bir dakika. Çıkmadım bu arada. Bakın bunu tekrardan almanızı söylüyorum. Bakın böyle bir şey göreceksiniz. Sonra böyle kafası dönebiliyor sağa sola falan. Sonra içinde böyle boncuklar var. Bir tarafta da. Şimdi bakın burada düğmeler, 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 düğmeler var. Bakın bir bu, bir bu, bir bu, bu. Şimdi bunu ilk öncelikle çalıştırıyorsunuz. Çalıştırıyorsunuz. Böyle bir ses çıkarıyor. Kafası dönüyor. Şimdi arkadaşlar şu var ya şu, şu ona basıyorsunuz.
Değişik ses verdi. Şimdi di- diğerine basıyorsunuz. Diğeri neredeydi? Diğerine basıyorsunuz. Böyle şey yapıyor işte. Arkadaşlar vallahi çok yoruldum. Ya buralar kaşınıp duruyor benim. Niye? Hep senin yüzünden. Zamansızlık sanma ben kalacağım seni. Sıfat hissedemiyorsan boşa dökülen yaşlar. Bir dakika bunları açayım. Açtım. İki, iki. Şimdi bakın. Bir, iki, üç. Denizde dalga konu. Bir, iki, üç. Denizde dalga. Hoş geldin abla. Eteğini topla. Tutur abla. Etek, polis, İngiliz, turist. Dedelere baston, nerelere gözlük, annelere iş, bebeleri rock. Derya, deniz, kımıldayan deri, deri. Arkadaşlar, oyuncakları toplayayım. Evet arkadaşlar, bir videomuzdan sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.